Merhabalar, ben İlker Kalınçer. Uludağ Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum. Şu an İdari Yargı Hakimliği sınavına hazırlanmaktayım. Hakimlik sınavı için seçtiğim kurs olan Hukuki Yeterlilik Akademisi'nin bize sunduğu kaynaklar ve eğitim veren hocalarımızın kalitesiyle beraber bireysel rehberlik sistemi kursu seçmemdeki en büyük sebep oldu. Eğitim kadrosuna gelecek olursak Serkan Erdurmaz Hoca'nın kusursuz ve eksiksiz vergi hukuku dersiyle sınavın en zor dersi olan on dört soruluk vergi hukukunda kusursuz bir şekilde sınavı atlatacağımıza eminim. Ek olarak borçlu hukukunda Alper Akçay Hoca'nın, medeni hukukta Melik Gönenç Hoca'nın, H M K deyince akla ilk gelen insanlardan olan Ebru Hoca'nın ve ceza hukukunda İsmail Hoca'nın, idari hukukunda Yaşar Hoca'nın vesaire hocalarımızın kalitesiyle bu sınav sürecini gayet yerinde ve güzel bir şekilde atlatacağımıza eminim. Ek olarak kaynaklara bakmak gerekirse P D F olarak gelmediği, basılı kitap olarak geldiği ve kaynakların lafı güzel sorulardan uzak olduğu, gayet yerinde ve sadece sınava yönelik olduğu, doktrin tartışmalarının olmadığı kaynaklar olması sebebiyle hem kaynak olarak hem dersi veren hocaların aynı kaynaktan işleme sebebiyle kursun gayet yerinde ve planlı bir şekilde, özverili bir şekilde işlediğini gördüm ve şu an çok memnunum.